Sizi İstiklal Caddesi ile tanıştırayım. Ama gözlerinizle değil, canlı nabzıyla. Bu cadde, İstanbul'un kalbinin attığı yerdir. Seslerden oluşan bir senfoni hayal edin. Her bir ses, bu caddenin ruhunu oluşturan bir nota gibi. Tarihi tramvayın ritmik takırtısı, bin sekiz yüz yetmiş beşten beri çalınan bir melodi. Bu ses, geçmişin yankılarıyla bugünü birbirine bağlar. Sayısız insanın sohbeti, dillerin ve kahkahaların bir karışımı. Her bir ses, farklı bir hikaye anlatır. Akşamın gelişini müjdeleyen tatlı ve dumanımsı bir koku olan kavrulmuş kestane aromasıyla hava yoğun. Bu koku anılarınızı canlandırır. Burası İstiklal, görmenin ötesine geçen duyusal bir şölen. Her adımda yeni bir duygu, yeni bir keşif. Ayaklarınızın altındaki engebeli kaldırım taşlarını, caddenin uzun tarihinin bir hatırlatıcısı olarak hissedin. Bu taşlar, geçmişin izlerini taşır. Her taşın anlatacak bir hikayesi var. Yüzyıllar boyunca sayısız adımla aşınmış. Bu hikayeler caddenin ruhunu oluşturur. Yürürken binaların değişen dokularına dikkat edin. Her bina farklı bir dönemin ve tarzın temsilcisidir. Kaba yontulmuş taş, bu büyük caddenin mimari çeşitliliğinin bir kanıtı olan pürüzsüz mermere yol veriyor. Bu geçişler caddenin zengin tarihini yansıtır. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Bu hareketli sokağın enerjisini içinize çekin. Bu enerji sizi caddenin bir parçası yapar. Şimdi Galatasaray Lisesi'nin heybetli kapıları önünde duruyoruz. Bu kapılar yüzyıllar boyunca sayısız öğrenciye açıldı ve her biri burada kendi hikayesini yazdı. Ferforjenin serinliğini, karmaşık desenlerinin geçmiş bir dönemin kanıtı olduğunu hissedin. Bu demir işçiliği sanatın ve zanaatın birleştiği noktada duruyor. bin dört yüz seksen birde kurulan bu kurum, imparatorlukların ve aydınlanmanın hikayelerini fısıldıyor. Her köşesi, tarihin derinliklerinden gelen bir yankı gibi. Yüzyıllar öncesinin öğrencilerini hayal edin. Felsefe ve bilim üzerine tartışırken sesleri bu salonlarda yankılanıyor. Bu tartışmalar, düşüncenin ve bilimin gelişimine katkıda bulundu. Uzanın ve yıpranmış taş duvarlara dokunun, her oluk ve kusur, zamanın geçişinin bir işaretidir. Bu duvarlar, geçmişin sessiz tanıklarıdır. Dikkatlice dinleyin. Eski avlu ağaçlarından gelen yaprakların hafif hışırtısını duyabilirsiniz. Bu sesler, doğanın ve tarihin bir araya geldiği anları hatırlatır. Bu ağaçlar, nesiller boyu öğrencilerin bu kapılardan geçmesine tanıklık etti. Dalları sayısız hayalin ve özlemin anılarını taşıyor. Her öğrenci bu okulun tarihine kendi izini bıraktı. Burası sıradan bir okuldan daha fazlası. Eğitimin kalıcı gücünün yaşayan bir anıtı. Galatasaray Lisesi, bilgi ve bilgelik arayışının sonsuz yolculuğunda bir mihenk taşıdır.
Mısır çarşısına girerken kendinizi duyusal bir patlamaya hazırlayın. Buradaki hava, kokuların bir senfonisiyle titreşiyor. Derin bir nefes alın ve aromaların sizi sarmasına izin verin. Tarçın, karanfil ve kakule, Türk kahvesinin topraksı kokusu ve lokumun tatlı kokusuyla karışıyor. Hava, mallarını satan satıcıların sohbetiyle uğulduyor. Mallarını anlatırken seslerinin ritmik ahengini dinleyin. Zerdeçalın pürüzsüz tozlu hissine kadar, yıldız anasonun sert gevrek dokusuna kadar baharatların dokularını hissedin. Her köşe yeni bir duyusal macera sunuyor. Görme duyusu olmadan bile duyular için bir şölen olan canlı renkli baharat yığınlarını hayal edin. Şehrin kalbinde bir ses mabedi olan Saint Antoine Kilisesi'nde hareketli sokaktan bir mola veriyoruz. Bu tarihi kilise, İstanbul'un en işlek caddelerinden birinde huzur ve sükunet arayanlar için bir sığınak sunuyor. Büyük kapılarından içeri adım atın ve saygı ve huzur dünyasına girerken bir sessizliğin çöktüğünü hissedin. Yüksek tavanlar ve vitray pencereler içeri giren ışığı büyülü bir hale getiriyor. Burada şehrin gürültüsü kayboluyor, yerini yumuşak dua mırıltıları ve mum ışığının hafif titremesi alıyor. Her köşede bir zamanlar burada dua edenlerin izlerini bulabilirsiniz. Uzanın ve kilisenin sütunlarının soğuk, pürüzsüz mermerine dokunun. Sağlamlıkları bir rahatlık ve güç kaynağı. Bu sütunlar, yüzyıllardır ayakta duran bir tarihin sessiz tanıklarıdır. Dikkatlice dinleyin. Kendi ayak seslerinizin hafif yankısını duyabilirsiniz. Bu kutsal mekanın büyüklüğünün ve dinginliğinin bir hatırlatıcısı. Her adım, bu kutsal alanın derinliğini ve genişliğini hissettirir. Sessizlikte, geçmiş ibadet edenlerin fısıltılarını, umutlarını ve korkularını çağlar boyunca yankılanırken neredeyse duyabilirsiniz. Bu fısıltılar, kilisenin ruhunu ve tarihini yaşatır. Burası inancın görmenin ötesine geçtiği, sessizlikte huzurun bulunabileceği bir yer. Saint Antoine Kilisesi, her ziyaretçisine derin bir manevi deneyim sunar. İstiklal'de yolculuk ederken, sizi şehri sadece bir yer olarak değil, bir duygu olarak deneyimlemeye davet ediyorum. Tarihin, kültürün ve insan bağlantısının ipliklerinden dokunmuş bir kumaş. Büyüklüğünü gözlerinizle görmeseniz de, tarihinin ağırlığında, enerjisinin canlılığında ve insanların sıcaklığında hissedebilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve şehrin kalbinin hayatla attığını hayal edin. Kalabalığın enerjisini, müziğin ritmini, güneşin teninizdeki sıcaklığını hissedin. Burası İstanbul, tüm duyulara hitap eden, sizi derinliklerini keşfetmeye ve gizli hazinelerini keşfetmeye davet eden bir şehir.
Yolculuğumuz başladığı yerde İstiklal Caddesi'nde sona eriyor. Güneş ufkun altına batıyor, gökyüzünü turuncu ve mor tonlarında boyuyor. Teninizde hafif bir sıcaklık olarak hissedebilirsiniz. Sokak lambaları hayat buluyor, hareketli kalabalığa sıcak bir parıltı yayıyor. Burada dururken umarım çevrenizdeki dünya hakkında daha derin bir anlayışla ayrılırsınız. Sadece görme duyusundan daha fazlasıyla deneyimlenebilecek bir dünya. Her sesin, her kokunun, her dokunun bir hikaye anlattığı bir dünya. İşte İstanbul'un görünmeyen güzelliği bu. Kalbini ve zihnini kucağına açmaya cesaret edenlere sırlarını açan bir şehir.